Evet arkadaşlar, izleyici, izleyici arkadaşlar, şu an e, Şahan Çukuru'nda uçurumun kenarından ilkin şöyle Cintaşlar'ında bir görüntümüz var. Cintaşlarından, efendim Sivri'nin oralardan, Avasya Deresi'nin kenarından, Zehruklardan, Orcon Dağı'ndan, efendim şu an meşhur asırlara meydan okuyan dünya kurulmuş kuralı dimdik ayakta duran Ak Dağımızdan bir görüntü. Önümüzde kalemiz, meşeler, Şahan çukurları, uçurumun dipleri. Buralar efendim böyle geliyor. Şu an tehcam, tahtalı meşe, meşe başları, Zinos'un kenarları buralar. Efendim bura marmut, akkırma, kılıçlar, akçarkak, kapı ağızları, çamur çukurlar. Bir dakika olmuş. Akçarkak. Şu an kara çaydanlığımız, çayımız, ekmeklerimiz. <coughs> Bendeniz Hilmi Dilek.